Şu arkadan yansıma yapıyor.
Live diyor şu an. Şu an live diyor.
Şimdi telefonu bırakırsak.
Tam bir dakika falan girdiler ya.
Bir saniye. Fanlar yazıyor diyor.
Öyle mi? Bir dakika. Ha, tamam.
<laughs> Herkes çoraplarımı soruyor, senin çorapların.
Vallahi. Vallahi. Ama soruları iyi görünüyor.
Soruları göremiyorum. Hah. Bakayım. Neresinden bunun? Açın bakayım bunu.
Selam. Galiba görünüyor artık. Ama ben şu an konuşuyorum. Geriden gitmiş. Bayağı şu an eski görüntüleri gösteriyor.
Evet, bayağı geriden. <laughs>
Evet, şu an ama geriden geliyor.
Bayağı geri.
Geriden geliyor görüntü ve ses.
Evet, herkes doğum günümü kutluyor. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. <laughs> Bulanık. Bayağı bulanık. Neden uzun kıyafetler? <laughs> O kadar çok soru var ki hiçbirini okuyamıyoruz. <laughs> Patateslerle bağlanıyorsun.
Acelya bütün ilgi sana. Herkes senin doğum gününü kutluyor. Kimsenin bana bir sorusu yok.
Ay, teşekkür ederim.
Acaba ben gitsem mi?
<laughs> Hayır.
Sen bu konuşmayı kendin devam ettirsen. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Çok teşekkür ederim. Ederiz. Etmiyor musun teşekkür?
Ya ben de teşekkür ederim.
Evet, sen ona bak.
Çok sağ ol. <laughs>
Defne abla çok iyi bir oyuncusun. Triplerine kurban. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Soruları boş verin falan yazmış.
Ses kesildi bunda. Biz duyabilsek sesleri çok güzel olur aslında.
Bayağı. Evet.
Ha?
Ve burada en sevdiğiniz yemekler ne demiş?
Ha.
Neden merak edildi? Hakikaten çok merak ediyorum ama ne?
Açelya'nın en sevdiği yemekler benim perşembe günleri diziden önce hazırladığım mezeler. Bilmiyorum gününden dolayı mı çok seviyor yoksa o gün dizi var mı çok seviyor ama benim hazırladığım mezelere bayılıyor. Sonra annesinin yemeklerine bayılıyor ve asla dışarıda yemiyor. Set yemeklerinden nefret ediyor. Sette sadece makarna yiyor, pilav yiyor, çorba içiyor ve salata yiyor. Asla dışarıda et yemez. Çok yemek konusunda gıcıktır.
Yani yemiyorum. Haftada bir gün falan öyle bir şey saydım ki.
Kesinlikle. Hanımefendi çok asildir, seçicidir. Evde yapılan güvenli yemekleri seviyor.
Ecem der misiniz? Ecem. <laughs>
Almanya'dan izliyoruz. Almanya değil mi o?
Ne?
Burada gayet iyi. Bir saniye. Evet.
Bak şimdi buradan da Twitter değil mi bu? Evet, Twitter üzerinden bir sürü soru geliyor.
Twitter üzerinden bir sürü soru geliyor.
Evet.
Evet, galiba YouTube üzerinden soruları beğenmedik. Şu an Twitter'daki sorulara geçiyoruz.
<laughs> Hayır, oradan daha çok iltifat var.
Can, saçınla oynanmasını sever misin?
Çok teşekkür ederiz.
Saçlarım çok oynanmaya müsait ve kabarık görünse de sadece kendi saçımla oynamayı seviyorum. Başkalarının saçımla oynamasından hiç haz etmiyorum. Bu kim olursa olsun.
<laughs>
En çok hangi sahneyi çekerken zorlandınız? Hangi sahneyi çekerken zorlandın? Senin zorlandığın bir sahne var mı?
Can'ın, evet benim var. Can'ın ayağını ezme sahnesi vardı. O kadar zorlandım ki gerçekten ezdim.
Evet, gerçekten ayağım ezildi. O sahne çok gerçektir. Biz oyunculukta her şeyin gerçek olmasına
<laughs> Yanlış anlamışlar.
önem veriyoruz. Ezilecekse eziliyor, dövülecekse dövülüyor, öpüşülecekse öpüşülüyor. Böyle bir teknik uyguluyoruz. Başka?
Ben de buraya bakayım.
Senaristlerinizle hiç muhabbet ettiniz mi? Eğer ettiyseniz nasıl buldunuz? Ettik, entelektüel bulduk. Açelya, en sevdiğin kitap hangisi? Ben seni hiç kitap okurken görmedim.
Aa, aşk olsun.
Hep senaryo okuyorsun, ezber yapıyorsun.
En sevdiğim kitabı söyleyeyim mi? Küçük Prens. En sonunu okumuştum 20 sene önce. <laughs>
20 sene...
Kaşağı diye böyle. <laughs> Bir sürü var ama en sevdiğim Küçük Prens.
Evet.
Evet. Herkes okusun. <laughs> Ne mesaj veriyor.
Açelya'ya kol kadar replikler yazdıkları için sadece senaryo okuyabiliyor maalesef.
Kitap okumama gerek kalmadı.
Aranızda anlaşmazlık oldu mu? Olduysa nasıl çözdünüz? Bu arada bir kere Beril'cim der misin? Sizlere çok seviyorum. Saat bilmem ne.
Son bir...
Son 1,5 saat. He. Evet Beril'cim. Aramızda anlaşmazlık oluyor. Çünkü stresli bir iş yapıyoruz ve karşılıklı oyun alışverişinin olduğu, insan ilişkilerinin olduğu bir iş yapıyoruz. Her insan ilişkilerinin olduğu her meslek gibi bu işte de bir sürü anlaşmazlık oluyor. Ama bunları olgun bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. En önemlisi de halledebilmek, çözebilmek, birbirimizi kırmamak. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs> O kadar çok soru var ki şu an.
Arkadaşlar dizinin sonraki bölümlerinde ne olacağı ile ilgili sorular çok soruyorsunuz ama biz senarist değiliz. Biz sadece bize verilen senaryoyu oynuyoruz. Biz bir sonraki senaryoyu bile açıkçası bilmiyoruz. Dolayısıyla Yalın Defne'yi affedecek mi? Yalın ne tepki verecek falan bunları bilmiyoruz. Yani bu sorulara cevap veremiyoruz. Mesela fragman neden yayınlanmadı diye soruyorsunuz. Bunu kanala sorabilirsiniz.
Bizle hiçbir alakası yok.
Bizde bilgisi yok.
Avukatlık mı oyunculuk mu diye bir soru sormuşsunuz. Hangi anlamda avukatlık mı oyunculuk mu? İkisi de birbirinden değerli iki meslek. Avukatlık çok istisnai, özel bir meslek. Hatta ortağım şu anda burada Açelya'ya doğum günü pastasını <laughs> hazırlamakla meşgul. Benim bir avukatlık ofisim de var. İkisini de çok seviyorum ama oyunculuktan ayrı bir keyif alıyorum.
Tuttuğunuz takım ne demişler? İkimiz de Beşiktaşlıyız.
Beşiktaşlıyız. Hatta şu anda bakın kahve içiyorum ve kahve fincanım Beşiktaş.
Ama benim <laughs> Beşiktaşlı. Ama ben aynı zamanda Karşıyakalıyım. İkisi de aslında kardeş takım. Çarşıda.
En sevdiğiniz renk? Siyah beyaz tabii ki.
Bir de kırmızı var benim.
Senin turuncu galiba değil mi? Hatta Cem Belevi ona sürpriz pastasını turuncu hazırladı.
Turuncu. Evet.
Çünkü Açelya turuncuya bayılıyor. Neden acaba? Neden seviyorsun turuncuyu?
Bilmem. Hep sıcak, güzel geldi bana.
Nasıl bir enerjisi var turuncu renginin?
Açar beni böyle güneş gibi.
Açar. Evet, saçın da turuncu. Peki kıyafetinde turuncuyu sever misin?
Evet. Bu benim tercihim değil ama.
Ya da evde dekorasyon olarak, duvar rengi olarak
Yok ama şey genç yani şeyde, lisedeyken odam turuncuydu komple.
odan turuncuydu.
Evet, takım. Oda takımım turuncuydu.
Nasıl bir enerji, nasıl hissettiriyor sana turuncu?
Bilmem, iyi, bana güzel geliyor.
Renklerle aran nasıldır?
Renk aslında ben siyah, beyaz ve kırmızı benim daha çok böyle bordo falan.
Benim gibi. Gördüğünüz gibi benzer ortak noktalarımızı ben de şu an keşfediyorum.
Ki şu anda da siyah beyazız diye.
Ben de şu anda keşfediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar dizinin son bölümü ne zaman olacak diye bir soru geldi. Bu soruyu bilemiyoruz. Kesinlikle bilemiyoruz ama dizi gittiği yere kadar gidecek diyebiliyorum.
Sıla sıla.
Asla bitecek, bitmeyecek gibi yorumlar benim yapabileceğim yorumlar değil. Dolayısıyla bu soruya cevap veremeyeceğim ama dizimiz şu anda çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Uzun bir süre devam edecek gibi görünüyor.
<laughs> Bir şeydir yapan diye. <laughs> Ya çok güzel sorular geliyor.
Canım, o sorular senin okuman için değil, bize söyleyip cevaplandırmamız için.
Evet işte şu anda o kadar çok geliyor ki ben okuyana kadar yenileniyor.
Okursan, evet. Evet.
Ha.
Evet, şu anda o kadar hızlı değişti ki ben okuyamıyorum.
Evet şu an evet.
Tatlınız kaynağı kim?
Tatlılığınızın kaynağı kim?
Annesi ve babası
<laughs> Bunu ikimize sormuşlar bence.
malzemeden kaçmamışlar. Açelya'yı yaparken sevgiyle yapmışlar. Dolayısıyla tatlı bir insan ortaya çıkmış.
Sevgi. Nilay ablayla aranız nasıl demişler. Çok güzel. Ekipteki herkes de çok güzel. Sadece Nilay'la değil.
Evet.
Herkes de çok güzel.
Birazdan onlar da buraya gelecek çünkü bugün Açelya'nın doğum günü. Hepsi burada toplanacağız ve diziyi beraber izleyecek.
Evet.
Bunu Açelya bilmiyordu.
<laughs> Evet şu anda <laughs>
Şu an öğrendi. Defne neden vücuduna uygun kıyafetler giymiyor?
Ha.
Açelya'cığım bir ayağa kalkar mısın? Hepimiz senin vücuduna ve vücuduna uygun giyip giymediğini şu anda test edelim. Bir görelim.
<laughs>
Evet, sıfır bedensin. 1.62 mi boyun? 1.62 boyu var. Siyah renkler. Bence vücuduna uygun giyiniyor.
Ama Defne giyiniyor.
Ama Defne'yi soruyor.
Yani neden?
Evet, onu ayırmak lazım.
Çünkü
Karakterlerle o karakterleri canlandıran oyuncular farklı iki.
mesela ben hayatımda Defne gibi çok renkli giyinen bir insan değilim. Defne böyle daha böyle çiçekler, böcekler, doğa falan seviyor ve rengarenk giyinmeyi seviyor. Çünkü Defne'nin iç dünyası da öyle. Yani bu demek değil ki benim iç dünyam öyle değil. Tabii ki öyle ama ben tercih etmiyorum normal yaşantımda. <laughs> Evet, o tabii böyle bir şey, bizim <laughs> yanını kendimi izliyorum, bir de bir dakika sonra geliyor.
Kendinden mest oldun şu anda ve kafan karıştı. Ben cevaplandırayım. Arkadaşlar karakterlerle gerçek hayattaki oyuncuları birbirine karıştırmamak lazım. Yalın Can Yaman'a benzer yönleri var ama bir yandan da çok farklı iki karakter. Özellikle giyim tarzları. Dolayısıyla da bir karakter analizi yapılıyor ve karakterler ona göre giyiniyor. Çok fazla dizide vurgulanmasa da Yalın çok outdoor bir karakter. Teknoloji dahisi olmasına rağmen outdoor giyinen ve tek hobisi dağcılık olan ve zar zor giyinen bir salaş bir tarzı var. Dolayısıyla Yalın'ın baştaki o kargo pantolon, bağrı açık giymesinin sebepleri bunlardı. Camel aktif bir adamı canlandırıyorum aslında ben.
Evet, şu an bir sorun yok.
Yani kıyafete önem vermeyen, şıklığa önem vermeyen, şık giyinmeyen bir karakteri canlandırıyorum. Yalın karakteri öyle bir karakter.
<laughs> Tarsın açıya demişler. Teşekkür ederim efendim.
Acelya abla Kaçak Gelinler ekibiyle görüşüyor musun? Hayır, görüşmüyor.
<laughs>
Sadece İnadına Aşk ekibiyle görüşüyor. Çünkü sözleşmesinde eğer görüşürse Kaçak Gelinler ekibiyle diziden çıkarılacağına dair bir madde var.
Hayır, yok öyle bir şey. Tabii ki yok. Saçmalamayın. Görüşüyorum. Hatta daha bugün Denizciğim sağ olsun.
Görüşmüyor.
Deniz Baysal doğum günümü kutlamış.
Ben çok kıskanç.
Kendisini öpüyorum buradan. Bütün ekibi öpüyorum. Geçmiş artık. O da eski yani. İlk göz ağrım onlar benim. <laughs>
Gerçekte öptüğü insanları buradan da öpmesi ilginç. Birbirinize şakalar yapıyor musunuz? Yapıyorsanız nasıl? Mesela Betül der misiniz? İkiniz beraber.
Betül'ü şakayla mı söylüyorum?
Buradaki analitik düşünceyi çözemedim ama birbirimize şakalar yapıyoruz. Çok fazla şaka yapıyoruz.
Evet, Hollanda'dan izleyen insan
Mesela yapıyorum ben ona. O böyle çekim yapan böyle şakalar yapmıyoruz tabii ki.
<laughs> hiç yok bunlar. <laughs>
Hiç yok.
Ya dur, Hollanda'dan da izliyorlarmış. Hollanda'da bir selam verelim buradan.
Merhaba Betül.
Hayatınız filme alınsaydı ismi ne olurdu? Kesinlikle senden yaratıcı bir şey bekliyorum bundan sonra.
Hayatınız bir filme alınsaydı ne olurdu?
Kesin çıkar.
Turuncu aşk.
Evet. <laughs>
<laughs> Bence bu olurdu.
En sevdiğiniz popstar. Birlikte söyleyelim mi?
Benim en sevdiğim popstar Cem Belevi'den sonra birlikte mi söyleyecektik Cem Belevi'yi?
Tabii ki kim olabilir? Evet. <laughs> Neyse geçti Cem Belevi'di.
Evet. Hadi 3, 2, 1 Cem Belevi.
Cem Belevi. <laughs>
Gerçekten Cem Belevi. En sevdiğim popstar Cem Belevi. Sonra Tarkan. Tarkan'ı tek geçerim.
Seni tek geçerim bu alem.
Sen kimi tek geçersin? Kimseyi.
Ben şu an Cem'i tek geçerim.
Cem'i tek geçiyorsun peki. Çorapların çok güzel Acelya abla. Evet Acelya, bu konuşma için özel seçmişsin gibi bir durum var.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok tesadüf oldu. Ben fotoğrafı çekilirken ona dikkat etmedim yani.
Ve çorabını herkese gösterir misin uygun bir şekilde?
Sonra da nasıl göstereyim şimdi? Ya böyle çorap mı gösterilir şimdi?
Kalk. Evet, Açelya'nın çorapları.
<laughs>
Şu an bu. Minnie Mouse.
Bir kere Şeyma der misiniz? Bir kere Şeyma.
Valla abla saçım niye kıvırcık diye bir soru gelmiş.
Açelya abla saçın niye kıvırcık diye bir soru gelmiş. Çünkü Allah öyle yaratmış.
Ne?
Maalesef annesi babası genetikleri böyle.
Maalesef mi, kötü mü bu yani?
Açelya'nın saçı kıvırcık, yapacak bir şey yok. Hiç düz saçta hiç yakışmıyor. Lütfen düz saç yapın diye ısrar etmeyelim. Saç rengin ne? Gerçek saç rengin ne?
Açık kumral.
Açık kumral. Benim de hakiki kumral. Kumral. <laughs> Ben siyah saçlı değilim arkadaşlar. Buradan hepinize sesleniyorum. Saçımın siyah olduğunu söylüyorsunuz. Saçım siyah değil. Saçım kumral. Sadece kahverengi yani. Jöle sürüldüğünde ve ıslandığında o saç siyahlaşıyor.
Bu.
Annemin babası kızıl saçlı olduğu için benim teyzem de kızıl saçlı. Sakallarım da bir noktadan sonra kızıllaşıyor. Sanki güneşte açılmış gibi. Böyle bir renk farkı ortaya çıkıyor.
Burcunuz ne demişler? İkimiz de akrep burcuyuz efendim.
İkimiz de akrep burcuyuz.
8'i Can'ındı, 19'u bugün benim.
Evet. Yükselenim de aslan. Yükselenim ne Açelya?
Vallahi terazi diye çıktı ama bir içine bakınca bir şey çıkıyor. Öbürüne bakınca başka bir şey çıkıyor.
Terazi. Ben her gezegende, annem daha geçen gün astroloğa gitti ve benimle ilgili fal baktırdı.
Başak Başak.
Benim astrolog her gezegende akrep olduğumu ve tipik bir akrep olduğumu söyledi.
Sette de böyle. <laughs>
Yükseleni aslan, burcu akrep yazarsanız Google'a Can Yaman'ın karakterini öğrenmiş olursunuz. Birebir beni anlatıyor kendisi.
Danimarka'dan selamlar Danimarka.
Can abi biraz saçından verir misin bana? İhtiyacı olanlara bağışlıyorum tabii ki.
<laughs>
Gerçek hayatta birlikte miyiz? Zaman zaman birlikteyiz. Mesela şu anda birlikteyiz, yan yana oturuyoruz.
Şu an birlikteyiz mesela.
3 saat sonra birlikte olmayacağız. Çünkü Açelya evine gidecek. Açelya üşüyor musun? Açelya Temmuz ayında bile üşüyor. Açelya'nın üşümesi için iklim önemli değil. Açelya Brezilya olsa da üşüyecek. Neden saçı kıvırcık sorusuna vereceğim cevap gibi neden üşüyor sorusuna da bir cevap veremiyorum. Allah öyle yaratmış. Benim gibi Tarzanlarda soğuk havada bile öyle.
Mesela ben yine şu an kazakla oturuyorum, o tişörtle oturuyor burada.
Açelya kazakla oturuyor ama tabii ki göğüs şeyi açık, göbeği açık. Öyle bir kazak. Sonra niye üşüyorum? Alttan alttan alıyorsun çünkü. Bakü'den selamlar.
Evet. Bakü'ye de selam.
Aleykümselam. Azeri fanlarımıza bayılıyorum. Kendileri gerçek izleyicilerimiz aslında bizim. Gerçekten Türklerden daha dikkatli, özenli ve samimi şekilde izliyorlar. Kendilerini ben de çok seviyorum. Çok iyi izleyiciler. Azeri izleyicilerimiz. Çok sempatiksiniz. Teşekkür ederim. Bugün havamdayım.
<laughs> Ben de efendim.
Çünkü Beşiktaş kupamla kahve içiyorum. Evet. Rüyama girdin. Anlamadım. Açelya soruları bizle de paylaşabilir misin?
İşte bakıyorum şu an, yeniliyorum.
Hı. Ve o kadar çok soru var ki hakikaten çok teşekkür ederiz ya.
Yeniliyorsun. Arkadaşlar şu an esaslı bir soru gelmiyor. O yüzden de sohbet tıkanıyor. Gerçekten sorularınız varsa alalım. Cem Belevi saçına fön çeksin. Öyle daha güzel. Açıkçası Cem saçına ne yapacağını kendi de bilmiyor. Çünkü saçınızı nasıl yapacağınız değil mi Acelya, bana katılırsan?
Efendim?
Cem Belevi saçına fön yapsın deniyor. Arkadaşlar erkek adam fön yaptırmaz. Bir bu konuda hemfikir olalım. Ben açıkçası Can Yaman olarak erkekler niye fön yapıyor bunu anlam veremiyorum. Düşünsenize bir erkek arkadaşınız var ve sabah kalkıyor saçına fön yapıyor. Çok saçma. Kiraz Mevsimi oyuncularıyla tanıştınız mı?
Ha, Fox'un, evet.
Evet, bu soruya Acelya cevap verecek. Bildiği yerden geldi.
<laughs> Evet, Fox'un o ne çekimiydi o tam olarak, ne diye geçiyordu?
Onu bile bilmiyor, düşünün. Şimdi Fox'un lansmanı vardı. Bu görüyorsunuz ya televizyonda jenerik dönüyor.
Ha, jenerik, evet, onu şey yapamadım, bulamadım.
Evet, jenerik. O jenerik lansman gününde Kiraz Mevsimi oyuncularıyla tanıştık. Ama Fox'un sadece tanıştık.
Ama sadece tanıştık o.
Fox'un bütün oyuncuları iki oyuncuyla katılmıştı. Bir tek Kiraz Mevsimi 4 oyuncuyla katıldı. Neden bilmiyorum. Dolayısıyla gerçekten oyuncularıyla tanışmış olduk. Bir ıssız adaya düşseniz ilk alacağınız şey ne olur? Güneş kremi. <laughs> Evet.
Yani orada bile keyif düşünüyor. Siz düşünün yani nasıl kurtulurum, aman efendim ne yaparım.
Evet, keyfime çok düşkünümdür. Kurtulmak için asla bir şey almam. Tamamen tadını çıkarmak için <laughs> gerekli ürünleri alırdım. Aileleriniz ile aranız nasıl? Açelya'nın benim ailemle olan arası mı yoksa kendi ailesiyle olan arası mı? Bu soruyu
Kendi ailemle aram çok iyi. Sanki seninki de kötüymüş ama canın ailesi falan.
benim ailemle aran. Nasıl ailenle aran? Ne yaparsınız boş zamanlarında ailenle?
Ne yaparım? Aa, film izlerim.
Mesela annem ben İzmir'den geldi diye biliyorum.
Evet, geldi.
Bir aylığına burada.
Evet. Burada.
Evet.
Hı. Bu ne?
Ne yapıyor burada?
İşte oturuyor.
Oturuyor.
Ha, arada boya yapıyor falan. Boya.
Ama annen çok kreatif bir insan.
<laughs>
Çok güzel yemekler yapıyor.
Evet. Çok güzel yemek yapıyor.
Mesela geçen gün senin berjerlerini boyamış.
Evet.
Ondan sonra ben koltuk siparişi vereceğim. Evde koltuğa ihtiyacım var. Bunu Açelya'nın annesi üstlendi bu görevi.
Evet.
Son derece kreatif, yardımsever, misafirperver.
Evet. Çok güzel yemek yapar hakikaten. Keşke şansınız olsa da hepiniz yiyebilseniz.
Evet, çünkü İzmirli ve Ege mutfağı çok düzgün olduğu için annesi harika yemek yapıyor. Babamla kapışır. Bir babam, iki annem, ikisine ortak restoran açmayı düşünüyoruz.
<laughs>
Çünkü babam da Arnavut kökenli olduğu için ve babaannem, evet, Açelya bir tek babamın ve annesinin yemeklerini yiyebiliyor.
Evet, ben de yedim. Hakikaten çok güzel yemekler yapıyor.
Onun dışında aç. O yüzden bu kadar zayıf.
Soruları okurken isimleri okuyabilir misiniz? Elimden geldiğince çok hızlı değişiyor ekran.
Babaannesi kendi elini
O yüzden kaçırabiliyorum. Oyunculuğa nasıl başladınız? Gönül İşleri dizisiyle başladım. Teklif geldi. Ben yoksa çok başarılı bir avukatlık kariyerinde ilerliyordum. Beni yoldan çıkardılar. Sen nasıl başladın?
Ben nasıl başladım? Annem ısrar etti bana. Dedi ki senden dedi oyuncu olur dedi. Taklit falan yapıyordum evde.
Evet.
Olur dedi, o enerjidesin dedi. Ben de <clears throat> ne yapsam ne etsem, dansı bırakıp oraya mı geçsem derken bir deneyeyim dedim. Geçtim. Denedim. Sonra konservatuarla birlikte başlamış oldum.
Destekledim.
Güzel oldu, keyifli oldu yani. İyi ki de geçtim.
Normalde dansçıydı. Burada hep şpagat açıyor mesela. Siz görmüyorsunuz.
Ha, böyle canım sıkıldıkça
Canım sıkıldıkça Açelya şpagat açar. Trabzon nasıl bir yer? Trabzon çok güzel bir yer. Karadeniz geneliyle çok güzel bir yer. Muhteşem bir doğası var. Yeşili bile ayrı yeşili. Bazı dizilerde İstanbul, Riva'da, Şile'de falan Trabzon diye çekip ya da İzmir diye çekip kakalıyorlar. Siz biliyorsunuz. <laughs> Ama Trabzon öyle değil.
değil.
Trabzon gerçekten doğasıyla kendini belli ediyor, yeşiliyle. O anlamda harika bir yer. Ama şöyle bir gerçek var ki bir yeri güzelleştiren o yerde yaşayan insanlardır. İnsanı güzel olduğu sürece her yer güzel bence.
Demişler ki sahne ortasında acayip bir gülme gelir ya, ne sıklıkla yaşarsınız bunu demiş. Only Topaloğlu, Açelya is my world demiş. Ben mesela en çok Can'la ve Nilay'la bir şeyler çeken gerçekten çok gülüyorum. Gülme krizine giriyoruz. Böyle çekemediğimiz, gülmekten <laughs> dolayı kestiğimiz bir sürü sahnelerimiz oldu. Güzel yani. Gülerek çekmek güzel bence.
Ya çünkü oyunculuk karşılıklı bir alışveriş meselesi. Birbirini tanımak, birbirine göre oynamak birazcık. Ben Yalın Aras karakterini eğer Açelya partnerim olmasaydı, Defne karakteri Açelya değil de başka biri olsaydı, Yalın Aras karakterinde çok farklı oynardım ve onu çok farklı yaratırdım. Çünkü bu karşılıklı alışverişinizden esinlenerek bir şeyler ortaya koyuyorsunuz. Senaryoda yazılmayan biz bir sürü şey ilave ediyoruz Açelya ile beraber. Keza Nilay ile beraber de öyle. Dolayısıyla da
Ben Yeşim'le de öyle mesela. Ben Yeşim'le de çok gülüyorum. Saçma sapan sahneleri çekerken çok eğleniyorum.
zaten siz onu ekrandan anlıyorsunuzdur. Belli sahnelerin enerjisinden, o sahnenin enerjisinden iyi arkadaş olup olmadıklarını anlıyorsunuzdur. Bazı sahneler soğuk, donuk olabiliyor. Donuk olabiliyor. O da aslında, değil mi?
Ne?
Sebebi o alışverişin olmayışından kaynaklanıyordur.
Evet.
Efendim? Niye? Ha, çok güzel gidiyordum.
Oldu mu ya o kadar da?
Beyaz Şov'a gidecek misiniz? Bilmiyorum. Bizi çağırırlarsa gideriz. Ekibinizi seviyor musunuz? Sevmez miyiz? Hep beraberiz. Ne zaman final yapıyor dizi? Asla devam yapmayacak. Kurtlar Vadisi gibi 13 sezon sürecek İnadına açtı.
Final yapmayı düşünmüyoruz. Hatta Yalın ve Açelya 80 yaşına gelecek. Hala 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 biz ekranda olacağız. Defne mi Acelya mı? Tabii ki Acelya.
Evet.
Defne'yi kim ne yapsın? Çok konuşuyor.
<laughs> Bir gün saçlarını düzleştirip bizlere gösterebilir misin demişler. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız evet orada düz saçlı resmim var ve sırf siz istediniz diye koydum, yaptım yani.
Gösterdi. Instagram'ında var. Evet. Evet.
5 dakika ama.
Ve çok kötü oldu. Bir daha yap.
Sonra hemen yıkadım.
Hayatınızda çılgınca dediğiniz bir durum var mı? Var mı Açelya çılgınca dediğin bir durum?
Çılgınca.
Çılgınca.
Çılgınca dediğim. <clears throat>
Çılgınca. Çılgınca ne diyebilirsin mesela?
Bilmem ne bileyim şu an hiç aklıma da gelmedi ya. Çılgınca senin geliyor mu?
Şu anda sizlerle konuşuyor olmak bile çılgınca mesela.
Mesela.
Evet.
<laughs>
Tamara diyeyim sen. Tamara. Eren abi gelecek mi? Gelecek. Biraz geç de olsa gelecek ama siz göremeyeceksiniz.
Evet.
Bugün sadece biz varız. Belki fotoğraflarla.
Bir gürültü olmaya başladı.
Evet, halıya doğru gidiyor. Açelya o kadar baktım bir Bravo. Açelya.
Şu an doğum günüm. <laughs> Ay ya. Teşekkür ederim. Uhu, yanmayalım da.
Bravo. Evet, kalabalık gibi yapalım.
Teşekkür ederim. Dilek dileyim de öyle üfleyeyim bari.
Dilek dile ve bir istisna olarak dileğini herkesle paylaş bu sefer.
Birlikte üfleyelim.
Çünkü böyle anlar her zaman gelmiyor. Bence bunu sessiz bir şekilde dileme.
Dileğimi paylaşayım. <laughs> Bak şimdi.
Bence bu dileğin sen bunu sesli bir şekilde söylersen gerçekleşir gibi geliyor. Evet.
Tamam. İşimiz en az 5 sezon gitsin inşallah.
En az 5 sezon. Ayva yedik.
Hadi birlikte üfleyelim. 1, 2, 3.
Ben de nasiplendim. Bir yaşıma daha girdim.
<laughs> Durduk yere.
Kardeşlerimiz var mı? Benim yok, Açelya'nın var. Bir abisi var.
Evet, benim bir abim var.
Ve kendisi çok zeki bir adam.
Kendisi şu anda, ay neredeydi? Unuttum şu an nerede olduğunu.
Kendisi uçak pilot mu ne abi?
Türkiye'de değil. Stewart.
Stewart ve sürekli orada burada.
Evet. Şey yapıyoruz artık diye.
Şimdilik bu kadar.
<laughs>
Ben çok keyif aldım. Bir daha yapalım.
İnşallah.
İnşallah yaparız.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah yaparız. Bitiriyorlar. Biz bitirmiyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Burada kanal yetkilileri var, menajerlerimiz var.
Evet.
Onlar bitirmemiz gerektiğini söylüyor. Bana kalsa dizi başlayana kadar konuşurum.
<laughs>
Etiketimiz bana inan. Niye böyle etiketler var? İnanın bilmiyorum.
Bana inan etiketiyle tweetlerinizi bekliyoruz.
Bana kalsa sadece inadına aşk etiketi yeterli ama
Hadi bu gece kesin TT'yiz. Siz yaparsınız şöyle.
bana inan. Yani TT olalım tabii.
Yani.
Olalım iyi bir şey. O iyi olalım yani. Değil mi?
Evet.
Yani.
Olalım. Niye olmayalım?
Ama keyif almanız daha önemli. Severek izlemeniz çok daha önemli.
Evet.
Yoksa ne diziler var TT oluyorlar ama reytinglerden dolayı kalkıyorlar.
<laughs>
Öyle olmayalım.
Efendim hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Esen kalın. Öpüyoruz. Bay bay. Evet bayağı bu. Kapandı.